Şimdi hani Kur'an'ın kalbi suresi adı verildi ya buna. Bu demektir ki bugüne kadar, ilk sureden bugüne kadar Allah'ın verdiği mesajların bir özeti olduğunu ifade ettik biliyorsunuz. Ama Müslümanları, insanları Kur'an'dan uzaklaştırıp bu Yasin'i Kur'an'ın kalbi olmaktan çıkarmak isteyen art niyetliler bu surenin ayetlerine, yani içeriğine dikkati çekmemek, onları örtmek için ellerinden geleni de arkaya koymadılar. Bu sureyle ilgili peygambere de fatura edilerek bir hayli yalan uydurdular. Onun için Kur'an'ın ayetlerine, Yasin'in ayetlerine geçmezden evvel bu ayetin ana mesajını unutturmak isteyip meseleyi lafzına, kalıbına çekmek, insanları oraya yöneltmek isteyen kişilerin yaptıklarını teşhir etme açısından sabit kaynaklardan birkaç tanesini burada aktaracağım. Bunun faydalı olacağına inanıyorum. Bunu pek lüzumsuz görmüyorum. Şimdi <clears throat> bir, kim sabahı ettiğinde Yasin suresini okuyacak olursa, akşamı edinceye kadar o gün için ona kolaylıklar ihsan edilir. Kim bu sureyi gecenin ilk saatlerinde akşamı ettiğinde okuyacak olursa, sabahı edinceye kadar o gece ona kolaylıklar verilir. Tabii ki bunu lafzını ezbere veyahut da kitap üzerinden içeriğini anlamadan anlatıyorlar. Şüphesiz her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Her kim bu sureyi geceleyin okursa o gece ona kolaylıklar verilir. Her kim onu bir gündüz okursa o gün ona kolaylıklar verilir. Şüphesiz cennetliklerden Kur'an kaldırılır. Taha ve Yasin dışında hiçbir şey okumazlar. Şimdi bak burada da çok enteresan bir şey var. Cennetlik olmak istiyorsun, Taha ve Yasin'i oku. Gerisinin okumasan da olur. Cennetliksin bu ikisini okursan gerisini seni ilgilendirmez diyecek kadar da fahiş bir cinayet. Kim perşembe gecesi Yasin okuyacak olursa günahı bağışlanmış olarak sabah eder.
Kim kabristana girer de Yasin okursa o gün Allah onların azabını hafifletir. O kimse içinde harfleri sayısınca hasenat yazılır, sevap yazılır. Her kim anasının, babasının veyahut bunlardan birinin mezarını her cuma ziyaret eder ve yanlarında Yasin okursa her harfinin sayısınca Allah onu bağışlar. Bir tanesi falan yetmiyor bağışlamanın. Allah rızası için geceliğin Yasin okuyan kimse affolunur. Onu ölünüzün yanında okuyun. Allah ona kolaylık verir. Bakın bunları Tirmizi'nin El-Hakim, Nevadirül Hadis'te bunları görmek lazım. Görülebilir bunlar. Bu anlattığım martavallarda Müslümanlar arasında, hocalar camilerde veyahut da sağda solda, özellikle cenaze merasimlerde vesaire bunlarla ilgili ayrıntıları allandıra allandıra, ballandıra ballandıra nakledildiğini herkes bilir. Şimdi özellikle burada gördüğünüz gibi bu sure ölüler hakkında, ölmüş insanlar hakkında ki faydaları anlatılmış. Burada işte cinayetinde en büyüğü bu. Çünkü bu surenin içerisinde Yasin'in ölülere değil, özellikle dirilere okunması lazım geldi. Dirileri uyaracağı bu Kur'an'ın bu surede geçmesine rağmen hainler bu sureyi ölü cenaze suresi yaptılar, çıktılar. Bunu da bu arada hatırlatmış olayım. İnşallah o ayetleri de burada açıklamak kısmet olur. Şimdi burada bu şeye girerken önce surenin bir